Arkadaşlar merhabalar. Ben öğretim görevlisi Ercan Polat. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak bugün sizlere açma yapımını göstereceğiz. Evet, şimdi açma yapımı için kullanacağımız malzemeleri saymayla başlayalım. bir kilogram un, yetmiş gram şeker, iki adet yumurta, yüz gram sıvı yağ, beş yüz altmış mililitre süt veya su ya da ikisinin karışımı da olabilir. elli gram yaş maya, otuz gram tuz. Evet, açma yapımında açmanın ara katlarına sürmek için kullanacağım iki yüz seksen gram katı yağ, yirmi mililitre sıvı yağ. Bu ikisini arkadaşlar güzelce harmanlayacağım, yumuşak hale getireceğim. E, bu şekilde ara katlara bunu süreceğiz. Daha sonra açmanın üst tarafında yumurta sarısı, beyaz haşhaş, susam, çörek otu, bunları da açmanın en üstüne kullanacağız. Evet, açmanın ilk yapım aşaması olan hamurlarımızı yoğurmayla başlayacağız. Evet, hamur yoğurma makinesinde toparladığımız açma hamurumuzu şimdi tezgahımızda da son işlemini verdik. Hamurumuzu toparladık. Şimdi bu toparlanan hamurumuzu biraz dinlendireceğiz ve ölçülü bir şekilde gramajlarla keseceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi dinlenen hamurumuzu ortalama yüz gramdan keseceğiz arkadaşlar açma için. Açma için yüz gram, yüz on gram, yüz yirmi gram hamurlar kesilebilir. Evet, size verdiğim ölçüden ortalama yüz on gramdan yüz yirmi gramdan kestim arkadaşlar. on beş adet beze çıktı. Şimdi bu on beş adet bezemizi yuvarlayacağız ve daha sonra sırasıyla da yapım aşamalarına devam edeceğiz. Evet, bu aşamada şimdi açma hamurlarımızı yapıyoruz. Şimdi yapım aşamasında malzeme listesinde göstermiştim. Sıvı yağ ile margarin yağımızı karıştırdık. Bu yumuşak kıvamda olması gerekiyor. Yani sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi açma hamurlarımızı bu katı yağ ile açacağız arkadaşlar.
Evet, hamurlarımızın iç kısmına bu şekilde yağlar yedirdikten sonra fitil şekli veriyoruz. Bu şekilde hamurlarımızı bir süre daha dinlendireceğiz. Diğer tüm hamurlarımızı bu hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, açmalarımızı bezeledikten sonra şimdi fitil yapma işlemini gerçekleştirdik. Bunu nasıl yaptık? E, açmalarımızı bezeleri açtık. E, içlerine biraz önce söylediğim yağı, sıvı yağ ile karışmış katı yağı aralarına sürdük. Ve bu şekilde içinde hapsedici şekilde e, katladık ve fitil haline getirdik. Şimdi bu şekilde fitil haliyle de bunları dinlendireceğiz. Bir süre sonra dinlendikten sonra da e, son şekillendirme işlemini yapıp tepsimize dizeceğiz. Evet, açmalarımızı bu şekilde şekillendirdik arkadaşlar. Şimdi yumurta sarılarını ve haşhaş, susam, çörek otu ve benzeri isteğe bağlı bunlarla açmalarınızı son halini verebilirsiniz. Açmalarla ilgili şunları söyleyeyim. Şu anda bizim yaptığımız açmaların hepsi boş açma. Ama sizler isteğinize göre kaşarlı, çikolatalı veyahut da patatesli açma yapabilirsiniz. Bunun da ilk sarma aşamasında arasını açtığımızda yağ ile birlikte arasına koyarak da o şekilde sararsanız açmalarınızı dolgulu yapabilirsiniz. Şimdi biz yumurta sarısıyla işlemlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, açmalarımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bu tamamlanan açmalarımızı dinlenmesi için mayalanma sürecine göndereceğiz. En az ortalama iki saat, iki buçuk saat, üç saat civarında. Ortamın ısısına göre bu bir saate kadar da düşebilir. Yani ortamın ısısı burada çok önemli. Bu şekilde mayalama işlemi gerçekleştireceğiz ve daha sonra da pişireceğiz. Bugün pişirecekseniz oda ısısında mayalandırmanızı öneririm. Aceleniz yoksa yarın pişirecekseniz de artı dört derecede bir gece bekletirseniz o şekilde yaparsanız da ürünleriniz daha da iyi olacaktır. Artı dört derece dolapta da mayalandırma yapabilirsiniz. Dediğim gibi aynı gün pişirecekseniz oda ısısında, ertesi gün pişirecekseniz artı dört derece dolapta mayalandırmayı sağlayabilirsiniz. Evet, açma hamurlarımızı hazırlamıştık. Ortalama iki saat, iki buçuk saat kadar oda ısısında mayalandırdık. Şimdi pişirmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında on sekiz yirmi dakika civarında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, açma hamurlarımızı pişirdik. Şu an servise hazır.